Özgüç T V'yi gördük, şaka mı?
Şaka bence.
Özgü. Özgü abla.
Aa, aa, yok oldu. Nerede? Nerede?
Özgü.
Özgü belki şu an bu arada YouTube çekiyor olabilir. Ama belki.
Ya. Kafayı yiyeceğim.
Özgü.
Evinden çıkıyorum.
Aa gördüm.
Nerede?
Özgü T V.
Gördüm burada.
Oh my god.
Evinde bug yapıyor şu an. Elinde ok var.
Oh my god.
Aa Maya.
Ben Özgüç T V ile arkadaşım. Bak.
Yani ben de arkadaşım.
Eğer bu videoyu kanalına yayınlarsa
Dikkat, video çekiyorsa.
Aa, oha. Ya Özgü abla.
Özgü nerede?
Özgü abla.
evinde bug yaptı. Evinde bug yaptı.
Çok büyük.
Burada burada.
Nerede?
E burada. Özgü.
Çok büyük.
Ah.
Çok büyük hayranım.
Çok büyük hayranına. Nerede?
Burada burada.
Nerede?
Çok büyük hayranım. Çok büyük.
Oha.
Çok büyük hayran. Abi.
Ya gitti.
Yok.
Dur. Maya'yı takip edelim.
Maya'yı takip edelim.
Maya nerede?
Maya burada.
Tamam.
Özgüç T V de burada.
Öz Özgüç T V.
Aa Özgü bizden kaçıyor nedense.
Özgüç T V.
Özgü abla.
Lütfen Allah'ını, peygamberini, kitabını, Kur'an'ını seviyorsan gel.
Büyük ihtimal bug yapmaya çalışıyor.
Ya çok büyük hayranlarım ya.
Arka duvara ışınlandı. Burada.
Ay.
Maya da burada.
Abla.
Ay, çok büyük hayranınızım.
Abla. Kedi olmayı seviyorum.
Maya nereye gidiyor? Maya'yı takip edeceğim.
Oo.
Özgü de burada.
Aa Özgü.
Özgü abla.
Aha gidiyor gidiyor.
Nerede?
Abla.
Nereye girdi?
Abla çok büyük hayranınım ya. Bir zahmet. Bir milyon beğenisi var ya.
Heh. Özgüç T V burada bug'u yapıyor bu arada. Bu evde bug var.
Ya abla.
Tavşanın yuvasına giden yeri yapıyor.
Şu an net video çekiyor bu arada.
Allah Allah'ını peygamberini
Net yani net.
Net.
seviyorsan ya.
Çok eminim.
Çok büyük hayranınım.
Özgü. Özgü ablacığım. Ya bizim aynı dünyaya ışınlandı.
Arkadaşlar ya Özgüç T V öz, bir de özel dünya değil.
Oha! İlk defa hayatımda Özgü'yü görüyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Maya'yı takip edeceğim.
Davet et. Bakın.
Özgüç T V burada.
Yani neredesin?
Nerede?
Aşağı katta, en aşağı katta.
En aşağı.
Ah!
Hayır, yukarı çıkıyor.
Burada. Evinden çıkıyor. Evden çıkın arkadaşlar, evinden çıkıyor.
Nerede?
Burada, burada.
Abi ya. Abi. <laughs>
Nereye gidiyor?
Çok büyük hayranım.
Aa, gitti.
Ya abla bir dur ama ya. Aha gidiyor.
Nerede? Ya çok seviyorum.
Özgü abla, hayranınım.
Hayır. Hayır.
Şu odaya götürüyorum.
Lan.
Maya sen ilerle, Maya ilerleyebilirsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Nerede?
Üst katta.
Kaydıraktan yukarı mı çıktı? Nasıl çıktı?
Çıktı işte.
Şurada.
Burada, burada.
Hayır.
Özgü abla. Öf ya, takas edemiyorum.
Abla Sadık.
Nerede?
Abi çok büyük hayranınım.
Ya attı beni.
Çok büyük.
Atmadı, atmadı. Sen indin.
Lütfen kalp kalp.
Özgü abla.
Onunla arkadaş olmayan var mı?
Aliş.
Ben, yo arkadaşım. Hatta Defne'yi gösterdim bakın.
Hmm. Bakar mısın?
Evet.
Bakın.
Ya abi inanmıyorum.
Özgü.
Özgür T V bizimle.
Benim like. Aynı dünyaya ışınlandık biz ya.
Nerede Özgü?
Çıktı, evden çıktı.
Evden çıktı.
Ben de çıkmak istiyorum oradan. Heh, nerede?
Tüm evlerini burada burada. Minik evini çıkardı. Özgü. Özgü. Özgü.
Ne?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Beni bug'a sürükledi.
Ben neredeyim?
Defne, Defne seni görüyorum Defne.
Aa, burası neresi lan?
Defne.
Neredesin?
Lan! Bak de.
Defne bak seni görüyorum.
İyi de Özgü abla nerede?
Siz neredesiniz? Defne sen doğru geliyorum galiba.
<laughs> Nasıl çıktın oradan ya?
Neredesin? Aa çıktım mı?
Ya.
Bir daha geleceğim. Bug'ı severim.
Nerede Özgü?
Aa.
Özgüç T V. Özgüç T V. Eve bu, eve bu. Hemen gir.
Hani? Hani?
Maya burada.
Evet arkadaşlar arkadaşlar Özgü.
Özgü abla
İşte bu.
Ya nerede nerede?
buradasın.
Arkadaşlar bakın bir bug yapmaya çalışıyor ama aşağı atladı.
Nerede?
Özgüç T V. Özgü abla.
Ah, hepinizi görüyorum. Özgü'yü de görüyorum.
Özgü.
Ah, çok yukarıda.
Ah, aşağı düşüyorum.
Özgü nerede?
Ha, yes, bug'dan kurtuldum. Bug'dan kurtuldum arkadaşlar.
Özgü'yü gören oldu.
Özge abla. Hmm.
Arkadaşlar bug'dan kurtuldum.
Neredesin?
Ve yine bug'a düştüm.
Kalp kalp kalp.
Özgü nerede?
Burada.
En yukarıdan bakayım. Ah.
Ben de görünmüyor ama.
Ah, şurada şurada şurada.
Ben de görünmüyor ama sizi takip ederek bulabiliyorum.
Hmm. Ne gidiyor? Sonra.
Özgüç T V.
Bu kimdi lan görünmüyor.
Bakalım fotoğraf alanına girdiğimde.
Abi Özgü. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Özgü'yü takip edin. Neredesin?
Nerede?
Gülce neredesin?
Ya buradayım ya.
Aa, göremiyorum.
Heh, geldim.
Hı.
Çok büyük hayranım.
Ben de yazacağım.
Lan hadi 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 gidiyor.
Of, nereye gitti?
Gidiyor gidiyor.
Ha, burada.
Ben de yazayım.
Ah.
Ben.
Kaçma Özgü.
Evet gidiyoruz gidiyoruz.
Ben.
You ah.
Ben de.
Helikopter helikopter. Aşağı indi, tamam ben de inerim. Onda bir su, su.
Nasıl indi?
Bir aracıyla.
Uçakla.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben bug'dan çıktım.
Ben de çıktım.
Aa, Özgü de çıktı.
Hani nerede?
Özgü abla evden çıktı.
Evden çıktı. Şu an onun yanındayım. Ya internet gitti ya. İnternette gideceği zamanı bulmuş ya.
Abi özel dünyada bir tek biz falan varız.
Özel dünyam.
Oh.
Seni davet ederiz, ağlama.
Tamam.
Özgü ablayla özel dünyadayız. İyi de ben Özgü ablayı göremiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Özgü ile aynı dünyadaydım az önce.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gülce davet et beni. Defne davet etsene beni.
Ya sus bir ya.
Defne davet et beni lütfen.
Sus sus.
İsimli
Ah.
Evet boş boş dur.
kullanıcının evi. Özgü'yü takip edeceğim.
Arkadaşlar ağlayacağım ama yani burada duruyor.
Çok iyi ya.
Ne yapıyor?
Burada yağmur da yağıyor.
Telefonda bir şey yok.
Ben oyundan çıkıp gireceğim. Ben de Özgüç T V görünmüyor.
Tamam.
Bende gözüküyor. Ya Maya, Maya neden öyle? Maya cidden Maya mı?
Hayır. Özgüç T V petinin adına Maya koydu. Bu kadar basit.
Hmm.
Aa, nereye gitti?
Özel dünya açmış olmasın.
Olabilir. Of. Dur, Özgüç T V ziyaret edeyim.
Bugünlük maceramız e, ben de oynay diye oynay
Oyundan çıkmış adam.
reklam. Evet.
Arkadaşlar cidden Özgüç T V'yi gördüm. Oha.
Abi ya.
Petinin adına Özgü ablayı gördüm yazacağım.
Çok sinirim bozuldu. Neyse illa inşallah video çekiyordur.
İnşallah. Durun. Video çekiyorsa videolarına bakalım.
Ama daha yayınlamamıştır ki.
Oyundan çıktığına göre şu an yayınlıyor. Defne oyundan çıktığına göre şu an yayınlıyor olabilir.
Arkadaşlar çok şanslıyız. Özel dünya bu da.
Oha. Özel dünyada olmayabilir.
Özel dünya tipe bakar mısınız? Yok değilmiş.
Nereye ışınlandı? Ha, burada. Ya bir şey söyleyeceğim, ben burada bir kişi görüyorum. O da Nevcevas diye birisi. Siz neredesiniz? Hı? Nereye ışınlandınız?
Ya bir dakika ya. Özgüç T V yok cidden.
Bir şey söyleyeceğim. Nereye ışınlandınız? Hı?
Hayır oyunda.
Gülce nereye ışınlandın?
Oyunda. Bak karakterini değiştirip duruyor.
Nereye ışınlandın söylesene.
Ya senin olduğun yerdeyim ya.
Nereye? Yağmur yağmıyor ki burada.
Bana ne? Arkadaşlar Özgüç T V oynuyorum özel dünyada.
Heh, buldum. Dur, ayıcığını takip ediyorum. Lara buldum seni.
Ya ke keşke öz keşke kreatör olsam.
Ben de.
Hmm. Bu eve bakalım bari.
Oğlum karakterini değiştirip değiştirip duruyor adam.
E, bak yapıyordu. Acaba ne yapıyordu? O videoda bunu izleyeceğim. Aa, sıkıştım.
Bu arada video çıktıysak çok iyi.
Arkadaşlar o videoyu göstereceğim.
Ben Gülce ile aynı evdeyim.
Eğer yayınlarsa.
Özgü abla, Özgü abla.
O videoyu yayınlarsa kopyalayacağım.
Aa, asker.
Gülce.
Aa.
Bebeğim yatak.
Ya ben şu...
Herkes podyum.
Aa, evin kapısı burada Defne.
Acaba bu ev neden var?
Bak keke oldum.
Ne oldu?
Ya abi ya.
Keke.
Özgür T V gitti.
O ne?
Bütün her şey bozuldu ya. Neyse bekleyin.
Ama Özgüç T V ile aynı dünyada oyuna başlamak mükemmel bir his.
Aa, keke oldum.
Hmm.
Mati olmuşsun. Keke değil. Keke'nin saçı pembe. Mati'nin saçı mor.
Şu an sen ne oldun?
Hmm, bekliyoruz.
Öylesine bir adam gibi bir şeydi. Devralı.
Tamam, ben o zaman yine.